Gezinin ağırlığı tamamen teknik. Bu gezinin teknikten kastım da ortasında şey var, toplu konut. Toplu konut olayı üzerinde Güneydoğu'daki kentleşme, şehirleşme olayını dün inceledik. Bölgedeki GAP'ı esas aldık ve bölgedeki valilerimizin, sanayi temsilcilerimizin, belediye başkanlarımızın tümünü topladık ve onlarla iç göç olayını, Güneydoğu'ya göçü ve kentlerin bundan ötürü içinde bulunduğu olumsuz durumları görüştük. Nedir onlar? Yani şu anda Adıyaman 100 bin fark yapmış durumda. Hatta biraz GAP'ın dışında görünüyor ama Van'da 200 bin fark var. Başka? Siverek bilmiyorum ne durumda. Bismil 50-60 bin fark almış durumda. O nedenle buralardaki bu nüfus yoğunluğundan ötürü ortaya çıkacak sorunlara hemen el atmak gerekli. Devletin bütün organları bunun için çalışıyorlar zaten. Gerekli olan yapıyorlar da. Ama bunun bir yerleşmeyle ilgili konut boyutu olduğu için en önemli yanı konut işi buralara nasıl hemen, yani en acil biçimde ve fakat şehirleşme şartlarına uygun olarak doğru dürüst bir yerleşme biçiminde nasıl gelir, nasıl yapılır onu araştırıyoruz. O nedenle buradan da Adıyaman'a gideceğiz. Yarın da Batman'ı ziyaret edip gerek belediyelerde gerek illerde, ilçelerde, kaymakamlıklarda, valiliklerde bu konuyu hem yerinde görüp hem de kısa zamanda alınacak önlemleri saptamak üzere Ankara'ya bir bayağı irice herhalde olacak bir rapor götüreceğiz.
Evet efendim. Siverek'in Sesi yayıncılığı olarak hoş geldiniz diyoruz ilçemize.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Siverek ne zaman il olacak?
Evet efendim. <laughs> Sayın Bakanım, Siverekliler olarak uzun yıllardan bu yana elimizden alınmış olan vilayetlik hakkımızın geri verilmesi için mücadele yürütüyoruz. Bu konuda bize çok söz verenler, evet, bize çok söz verenler oldu ama şu ana kadar kimse sözünü tutamadı.
Siverek il miymiş? Öyle mi?
Acaba Siverek'in vilayet yapılması sizin hükümetinize nasip olacak mı? Bu konuda hangi bir çalışmanız var? Herhangi bir çalışmanız var mı?
Hayır, yani şimdi bu konuda böyle tek tek çalışma yok da. Ama ben kendi adıma şöyle bir şey söyleyeyim. Söz vereyim değil de şöyle bir şey söyleyeyim. Benim bakanlığım Şehircilik Bakanlığı'nı kurmak üzere ayrılmış olan bir devlet bakanlığı.
Evet.
Ve ben şu anda şehircilik olaylarından sorumluyum. Yani Siverek'in şehir olup olmaması konusunda aslında son sözü benim bakanlığımın söylemesi lazım.
Evet.
Ama şimdilik bu şehirleşmeler ve bazı ilçelerin daha doğrusu il falan olması keyfiyetleri siyasi kararlarla oluyor. Aslında öyle olmaması lazım. Siyasi kararlarla değil, Türkiye'nin gerçeklerine göre yapılması lazım gelen bir iş bu. Yani sadece bir yere seni il yaptım demekle olacak bir iş değil. O nedenle sizin yalnız biraz şeyden 23'ten alacağınız olduğuna göre Siverekliler olarak biz elimizden geleni yapacağız. İnşallah bizim hükümetimize nasip olur. Bu konuda da çalışmalar var.
Sayın Bakanım, o 1000 ev projemiz gerçekleşirse il olmasında da çok büyük katkısı olacak.
Teşekkürler.
İnşallah.
Size Ankara'da sunmuş olduğumuz zarban olarak.
Evet, evet. Evet.
Evet efendim, son olarak Siverek'in halkına radyomuz ve televizyonumuz aracılığıyla bir mesajınız olacak mı?
İşte mesajlarım bunlar. Siverek halkının mutlu olması. Bütün dileğimiz o. Biz onların hizmetindeyiz. Elimizden geleni yapmak için çalışıyoruz. Hiç endişe etmesinler. Her türlü eksiklikleri devletin imkanları içerisinde ve bir sıra içerisinde gayet tabii tamamlanacak. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Sayın Bakanım, Siverek'i Vilayet Yapma Kalkınma Derneği Başkanı olarak kısa bir konuşma yapmak istiyorum.
Gayet tabii.
Müsaade ederseniz.
Gayet tabii. Buyurun. Buyurun. Evet.
Efendim çok teşekkür ederim. Tarihi Siverek Vilayeti'ne hoş geldiniz. Değer saygılarımızı arz ederim. Zatınızı aramızda görmenin sevinç ve mutluluğunu yaşadığımızda ayrıca ifade etmek istiyorum. Sayın Bakanım, Sayın Valim, 68 yıldan bugüne müktesap hakkımızın iadesini sabırla ve heyecanla bekliyoruz. Zatenizin de 10 dakika bizleri sabırla dinlemesini arz ediyoruz. Tarihi Siverek vilayeti dedik. Çünkü Siverek tarihte sancaklık, mutasarrıflık ve eyalet merkezi gibi görevler yapmış. 1923 yılında vilayet yapılmış ancak 1926 yılında müktesap hakkı elinden alınıp ilçe yapılarak Şanlıurfa'ya bağlanmıştır. Yapılan bu haksızlık sonucunda 68 yıldan bugüne yeterli hizmeti alamadığımızdan ve istihdam yaratan yatırımlar yapılamadığından Siverek istenen ve arzulanan şekilde gelişememiştir. Tersine gerilemiştir. Çünkü Siverek'ten sürekli kentleşmiş, kültür düzeyi yüksek, nitelikli ve sermaye sahibi insanlarımız göç etmiştir. Genel nüfus sayımlara göre 1927 yılında Siverek'in nüfusu 15 bin iken mevcut illerden 44 tanesi Siverek'ten nüfus itibariyle küçüktü. 1975 yılında Siverek'ten küçük olan il sayısı 29'a düşmüştür. 1980 yılında Siverek'ten küçük olan il sayısı 15'e düşmüştür. Sebebi de 1979 ile 1980 yıllarında Siverek'te yaşanan sosyal deprem olmuştur. 1990 yılında Siverek'ten küçük olan il sayısı yine 29'a yükselmiştir. Başka bir deyişle Türkiye'de mevcut illerden 29'undan nüfus itibariyle Siverek küçük, büyüktür.
Siverek GAP bölgesindeki 65 ilçeden Nizip hariç hepsinden nüfus itibariyle büyüktür. Siverek gerçek nüfusumuz 63.049 değil. Bugün için merkez nüfusumuz 100.000 köylerle beraber 200.000 üzerinde olduğunu biliyoruz. Çünkü genel nüfus sayımları Ekim aylarında yapılmakta ve tarım işçisi olarak Adana ve diğer illere giden binlerce insanımız olduğundan gerçek nüfusumuz tespit edilememektedir. Bu nedenle de genel nüfus sayımlarındaki nüfus gerçek nüfusumuzu yansıtmamaktadır. Dernek olarak merkezde yaptığımız ankette ortalama her hanenin nüfusu 7 olarak belirlenmiştir. Şehrimizin toplam seçmen sayısı ise 57.247'dir. Her hanede 2 seçmen hesabıyla nüfusumuz 200.364 olması gerekiyor. Oysa bazı hanelerin nüfusu onun üzerindedir. Bu verilere göre genel nüfus sayımlarındaki tespitler gerçekleri yansıtmamaktadır. Siverek'in 19 mahallesi, 7 nahiyesi, 87 köy muhtarlığı, 387 mezrası vardır. Merkezde 7 lise, 14 ilkokul, 20 cami, hükümet binası, adliye sarayı, emniyet sarayı, tarım müdürlüğü, ziraat teknisyenliği, jandarma komutanlığı, askerlik şubesi, meteoroloji, tapu, topçu alayı, halk eğitim merkezi, spor stadyumu, kapalı spor salonu, trafik tercih müdürlüğü, orman müdürlüğü, PTT müdürlüğü, kütüphane, kültür merkezi binaları mevcuttur. Kentimizin alanı 4314 kilometre karedir. Gerek gerçek nüfusumuzda olsun ve gerekse idari yapımızda olsun ve gerekse altyapıları olsun 29 ilden değil en az mevcut illerin yarısından daha da ileriyiz. Sayın Bakanım, elimizden alınan müktesep hakkın iadesi için büyüklerimiz 1950'li yıllarda büyük mücadeleler yapmış, derneğini kurmuş ve Cumhurbaşkanı merhum Celal Bayar ile Başbakan merhum Adnan Menderes'ten vaatler alınmış ancak gerçekleşememiştir. Mücadele hep devam etmiş ve 1980'de kaymakamlığa gelen talimat üzerine raporlar, haritalar ve dosyalar hazırlanmış, Zümrüt Kent adı verilmiş ve dosya Ankara gönderilmiştir. Bundan bir netice alınamamıştır. 1987 yılında yapılan genel seçimlerde Devlet Bakanı ve Hükümet Sözcüsü Sayın Hasan Celal Güzel 3 tane pırlanta gibi adayınız var. Seçin Siverek vilayet yapalım demişti. 3 aday seçildiği halde bir gün bile tek söz edilmedi. 1989 yılında belediye başkanlığı seçimlerinde 3 bakan adayımızı seçin sizi vilayet yapalım demişti. Vatandaş bu vaatlerden bıktığı ve inanmadığı için tersini yaptı. Elbette ki Siverek yine vilayet olmadı. 19.1.991 tarihinde Siverek, Diyarbakır'da Siverek heyetini kabul eden Cumhurbaşkanı merhum Turgut Özal Siverek'i vilayet yapacaklarına dair vaatte bulunmuşlardı.
Mayıs 1991 tarihinde İran Cumhurbaşkanı Rafsanjani ile birlikte kapı gezdirmeye getiren Cumhurbaşkanı merhum Turgut Özal, Şanlıurfa Havaalanı'nda Sivereklere vilayet yapacaklarına dair vaatlerini yenilediler. 1991 yılında DYP ve SHP koalisyonu kurulduktan sonra 23.12.1991 tarihinde Siverek heyeti Başbakan Sayın Süleyman Demirel'i Başbakanlıkta ziyaret etti. Sayın Demirel vilayet olmak için oradan buraya boşuna zahmet edip geldiniz. Meydanlarda söz veren sözün eri olmalıdır. Biz sözümüzün eriyiz ve sözümüzü yakın zamanda yerine getireceğiz. Siverek vilayet olmayı çoktan hak etmiştir demişti. Aynı gün Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı ve SHP Genel Başkanı Sayın Erdal İnönü'yü ziyaret eden heyetimize Sayın İnönü Siverek'e minnettarız. Bize belediye başkanlığı verdi. Siverek vilayet olmayı çoktan hak etmiştir. Siverek'i vilayet yapıp yakın zamanda Siverek'e geleceğim demişti. 26.12 tarihinde Tarım ve Köy İşleri Bakanı Sayın Necmettin Cevheri'yi ziyaret ettik. Hemşerimiz Siverek vilayeti olmayı çoktan hak etmiştir. Siverek'i tabela vilayeti değil yatırım vilayeti yapacağız demişlerdi. Heyet olarak orada liderlerimizin verdikleri bu vaatlere dayanarak Siverek'e yetişmeden vilayet olacağı izlenimini edinmiştik. 19.1.1992 tarihinde Siverek'e gelen Sayın Cevheri hükümet konağının önünde ve Kızılay Salonu'nda halka hitaben yaptığı iki konuşmada Siverek'i yakın zamanda tabela vilayeti değil yatırım vilayeti yapacağız. Bu Siverek ilçesindeki son konuşmamdır. Bir daha gelirse Siverek vilayetinde konuşacağım. Bize bir iki ay müsaade edin demişti. Siverek vilayet yapılmadığı gibi Sayın Cevheri de bugüne kadar Siverek'e gelmedi. Sayın Devlet Bakanım Mehmet Kahraman 4-5 defa, Sayın Kültür Bakanı Fikri Sağlar bir defa, Sayın Onur Kumbaracıbaşı bir defa, Sayın Cevheri'nin vaatlerini sayısını karıştırdı. Sayın Süleyman Demirel'in de vaatlerin sayısını karıştırdı. Sayın İnönü de 2-3 defa söz vermişti. Sayın Bakanım, üzülerek soruyorum. Seçimden seçime halkın huzuruna gelip vaatlerde bulunduktan sonra hakları bunları unutmanın siyasetçilere ve devlet adamlarına olan özgüvenimizin zedelenmesine neden olmaktadır. Bu nedenle bu zatlar adına üzüntümüzü belirtmek istiyorum. Devlet yönetiminde bulunmuş yıllarca devleti ve hükümeti yöneten bu zatların neyi yapabilecekleri ve neyi yapamayacakları bilmeleri gerekir. Vatandaşlara vermiş oldukları vaatleri yerine getirmekle mükelleftirler. Çünkü devlet söylediğini yapar. Devlet yapamayacağı sözleri söylemez. Devlet adamı da böyle olmalıdır. Devlet adamı insanları umutlandırdıktan sonra bu umutları ve hayalleri yıkamaz. Yıkmamalıdır. Buna da hakkı yoktur. Sayın Bakanım, bu vaatler artık devlete mal olmuştur. Ayrıca devlette devamlılık esastır. Bu nedenle de devlet söylediğini yapar. Dolayısıyla da verilen vaatlerin bir an evvel yerine getirilmesi gerekmektedir. Verilen vaatlerle devlet taahhüt altına girmiştir. Bu taahhüdün de gerçekleşmesi zaruri ve elzemdir. Sayın Bakanım, son olarak da Sayın Cevheri'ye 4-2-94 tarihinde görüştük. Seçimden sonra kesinlikle Siverek vilayeti yapacağız demişti.
Sayın Bakanım, Allah rızası için olsun. Siverek'in vilayet hakkını iade edecek kanun bir an evvel çıkarılmasında bize yardımcı olun. Bizi destekleyin. Hakkımızın takipçisi olun. Çünkü Siverek halkı olarak bu hakkı istemekten bıktık, usandık ve yorulduk. Bizler bugün elimizden alınan bir hakkı değil, 68 yıl önce bugüne kadar yapılamayan yatırımların yapılması ile ilgili taleplerde bulunmayı isterdik. Bizler 2000'li yıllara hazırlanmayı ve yüksek teknoloji çağına uyum sağlamakla ilgili çalışmalar yapmak isterdik. Sayın Bakanım, bizleri dinleme zahmetine katıldığınız için ve bize böyle bir fırsatı verdiğiniz için zaten sonsuz teşekkür eder, saygılarımızı arz ederim. Sayın Bakanım, bir dosya arz edeceğim efendim.
Peki başkanım. Peki başkanım. Teşekkür ederim. Tabii, tabii.
Çok sağ olun.
Gayet. Gayet tabii. Tabii bu durumda benim yapacağım sadece bu işin oluşumuna elimden gelen ölçüde katkıda bulunmak oluyor.
Allah razı olsun efendim.
Çünkü bütün büyüklerimizden sonra bir de şimdi ben söz verecek olursam onun hiçbir tadı tuzu kalmayacak.
Elbette.
Gerekli bütün sözler verilmiş. Görüldüğü kadarıyla da Siverek nüfusuyla
Sayın Valim, inanın bıktık.
şimdi evet, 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 evet.
Hayır, yapılacaksa yapılsın, yapılmayacak efendim biz yapmıyorum densin. Biz de oturalım yerimizde, umutlanmayalım.
Haklısınız. Siverekliler fazlasıyla üzülmüş durumda. O nedenle bunun bir an önce artık bitirilmesi lazım geliyor.
Ancak yani söz verenler de vazgeçmiş filan değildir yani. Bu işleri Rabbim
Sayın Valim, biliyorum dosyamı Sayın Bakanıma ben sundum. 59 yılından bugüne kadar Sayın rahmetli Menderes vaat etmişti. Dosyada arşivlerimiz de var.
Evet.
Bugüne kadar vaatlerin hepsi orada. Efendim yani bu kadar da uzun olmaması gerekir.
Artık demek ki yani pekişmiş konu. Olgunlaşmış.
İnşallah efendim.
Hayırlısı olacak demektir. Nasıl olsa.
Sayın Bakanım, izninizle.
Evet, bir özet.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, saygıdeğer
Evet efendim, Diyarbakır Valisi olarak bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Artık dışarıda konuş, çıkarken konuşuruz.
Evet, çocuklar biraz şey yapın, biraz.
Şimdi bir kendimiz çıkar.
Oldu.
etmek istediğim konuların bir kısmını nüfus, idari yapı, sosyal yapısıyla ilgili konuların bir kısmını dernek başkanı Koçali Aymaz dile getirdi. Ben bunlara girmeksizin ilçemizin kültür yapısıyla ilgili bir konuyu arz ederek ihtiyaç dosyalarımızı takdim etmek istiyorum. Merkezde 14, köylerde 198 olmak üzere toplam 212 ilkokul mevcut. Bu okullarımızda 6.629 kız, 12.042 erkek olmak üzere toplam 18.671 öğrenci öğrenim görmektedir. Toplam ilkokul öğretmeni 423'tür. İlçemiz ekonomisinin büyük bir kısmı tarıma dayanmakta, ziraate dayanmakta. Bunda da en önemli yeri hayvancılık almaktadır. Urfa ilinde İl olarak hayvancılık içinde %60'ını geçen bir potansiyele sahiptir. Ve yine ilginç bir nokta, hayvancılık konusunda ilçemizde haftanın her günü hayvan pazarı kurulmakta. Türkiye'nin dört bir tarafına buradan hayvan sevkiyatı ve satışları küçük ve büyükbaş.
Küçük baş. Büyük de var.
Evet. Hayvancılık ilçemiz tarımında, ekonomisinde çok önemli yer almaktadır. İlçemizin belediye hizmetleriyle ilgili yine ayrıntılı bilgilerimiz dosyamızda mevcut olup şu an gerçekten takdire değer çalışmalar yapılmakta. Bunu şahsım olarak özellikle şunu arz etmek istiyorum. Kanalizasyon konusunda çok önemli ilçemizde yatırım yapıldı. 50 kilometre, 60'ı buldu değil mi? 60 kilometre kendi imkanlarıyla kanalizasyonu yapıldı.
Şeyden almadınız mı? GDB'den falan altyapı almadınız mı?
Aldım efendim. Ama kalan sorunu kendi imkanlarımızla.
İyi.
Bu arada muhtelif cadde açılmaları, ilçe içinde imar çalışmaları yapıldı ve ilave olarak zat halinizi ilgilendiren konuda toplu konut alanıyla ilgili Sayın Başkanımız arz edeceklerdir. Gayet güzel çalışmaları vardır. Ben başta da arz ettiğim gibi değerli zamanınızı almamak için ihtiyaçlarımızla ilgili dosyamızı takdim etmek istiyor.
Tabii.
Bu arada huzur ve güven ortamımızla ilgili çok önemli bir hususu da belirtmeden geçemeyeceğim. İlçemizde başta Sayın Valimiz olmak üzere ben göreve gelmeden önce 3 ay oldu ben göreve başladım. İlçemizde başta Sayın Valimiz ve yetkililer olmak üzere başlatılan Türkiye'ye örnek olması gereken bir devlet vatandaş işbirliği var.